Hepinize merhaba arkadaşlar. Dörtgenler konusuna geldik. Bu konuda da zaten birkaç tane özel kuralımız var. Onları verelim. Akabinde sorularımızı çözelim diyelim ve derse başlayalım. Tabii ki yine kağıdımızı, kalemimizi ayarlıyoruz değil mi? Tamam. Ok mu? Ok. Dörtgenler demişiz. A, B, C, D dörtgen olduğu için iç açılar toplamı ne olacaktı? Önceki dersimizde öğrenmiştik bunu değil mi? Neydi? üç yüz altmış mı? Evet. Dörtgenimizin iç açılar toplamı üç yüz altmış. Şimdi ilk özelliğimizden başlayalım vermeye. Çeşit kenar bir dörtgen. Ardışık iki tane açıortay varsa arkadaşlar soruda buna dikkat edeceksiniz. Açıortay olmayan hangisi? A ve B açısı mı? Evet. Onların ikisinin toplamının yarısı bize neyi verecek? Alfayı mı? Evet. Farazi söylüyorum. Burası seksen, burası kaç? Burası da altmış olsun. Ne yapıyoruz? seksen artı altmış bölü iki bize neyi verecek? Alfa, yani yetmiş derece olur burası. Aynı zamanda buralara A, A, B, B diyerek de rahatlıkla soruyu çözebilirsiniz arkadaşlar. İlla kurala bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Diyelim. Şimdi ikinci özelliğimizde de arkadaşlar bu sefer iç açıortaylarımız bir tane atlıyor iki. Yani diğer olmayan ikisi şekle bakıyoruz. Kim? A ve C mi? O zaman farkları ama ne? Mutlak farkları bölü iki. Hemen mesela yanında sorusunu çözdük. Bakıyorum ardışık mı açıortaylar? Hayır. O zaman diğer kalan ikisinin mutlak farkı yani yüz kırk beş eksi yüz beş bölü ne olacak? iki bana kimi verecek? Alfayı. O da ne yaptı? otuz bölü ikiden on beş mi? Evet. Burası on beş. Bazen burayı da sorabilir. Önemli değil. Sen bunu buldun. O zaman burası kaçtır? yüz altmış beş mi? Evet. Yine aynı şekilde arkadaşlar buralara A, A, B, B diyerek de çözebilirsiniz. Yani formüle bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Attım gittim. Herhangi bir dörtgende arkadaşlar köşegenler şöyle diyelim, isimlendirme yapalım. A, B, C, D. Çok ezber bir kural olduğu için Ö S Y M pek girmez. Eğer köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı olanlar kim? D ve B karşılıklı kim? A ve C mi? Evet. A kare artı C kare eşittir kime? B kare artı D kareye eşittir. Peki bu C noktasından aldığım içeri attım. Bu sefer de şöyle bir şekil oluyor. Gittim bakın buradaki D buradaki D. Yani kimi kesiyor devam etse? B mi? Evet. D kare artı B kare Eşittir A kare artı C kare. Ne zaman şurası dik kesişirse, yani şunu açtığım zaman köşegenler sanki dik kesişmiş, öyle mi? Evet. E o zaman bu kuralı kullanabilirim. Diyelim. Şimdi bununla ilgili bir iki tane soru çözelim. Ne var burada? Bakın x ile üçün karesi x kare artı üçün karesi dokuz eşittir yedinin karesi kırk dokuz. Hemen direkt yazalım. beşin karesi yirmi beş. X kare kırk ne yaptı? altmış beş mi? Evet. X nedir? Kök altmış beş mi oldu? Tamam. Bu şekilde zaten dediğim gibi ezber. Ö S Y M bu kadar ezber şeyleri çabuk çabuk sormaz. Aynı şekilde bunu da çözelim. Kök altmış yedi uzunluğu devam edip kimi keser? X'i. O zaman x kare artı kök altmış yedinin karesi altmış yedi eşittir altının karesi otuz altı artı sekiz, dokuzun karesi nedir? seksen bir mi? Evet. X kare burası yüz on yedi yaptı. yüz on yedi eksi altmış yedi mi? O da ne yapar? sıfır. elli mi? Evet. X kare eşittir elli. O da nedir arkadaşlar? X yirmi beş çarpı ikiden beş kök iki mi? Ok mu? Ok. Bu şekilde bunları çözüyoruz. Diyelim. Dörtgende alana gelelim arkadaşlar. Dörtgende alan konunun en önemli kısmı burası. Yarın öbür gün deltoidde de, paralel kenarda da, eş kenarda da, karede de, dikdörtgende de kullanacağımız, hepsinde bütün dörtgenlerde kullanacağımız bir özellik ne? Burada A C uzunluğuna, A C uzunluğuna E diyelim. B D uzunluğuna da, B D uzunluğuna da şöyle F diyelim. Aradaki açı da alfa olmak üzere E çarpı F bölü iki çarpı aradaki açının nesi? Sinüsü bize neyi verecek? Alan A, B, C, D'yi verecek. Yani köşegenlerin çarpımı aradaki açının sinüsü bize neyi verecek? Alanı. Zaten burada dik ise ne olur? Sinüs alfa dediğimiz bir olur. O zaman E çarpı F bölü ikiden alanı buluruz. Hemen zaten yanında bir tane sorumuz varmış. Ne vermiş A C uzunluğumuzu? Bakalım şurayı. Kaç? on dört. on dört çarpı D B uzunluğunda on iki vermiş. on iki kök iki bölü iki aradaki açının sinüsü. Sinüsü otuz beş. Öğretmenim kök iki bölü iki. Kök iki ile kök ikinin çarpımı iki gitti. Bununla bunu sadeleştirdim. yedi. yedi çarpı on ikiden ne yaptı? seksen dört santimetre ya da birim kare mi alanımız süper. At bunu gitsin.
Burada ne demiş? Alan A B C'yi sormuş. altı vermiş, on iki vermiş. Ha, neyi görüyorum? Dikten dik inmiş. Öğretmenim iki diklik varsa orada ne vardı? Öklit. Süper. Ee, neydi? Şuraya A desem Hasanların posta kutusu ya da hamburgerin karesi eşittir P çarpı K mı? Evet. altının karesi eşittir on iki çarpı A. otuz altı eşittir on iki A'dan A ne çıktı? üç. E burası üç ise burada üç. Köşegenimin uzunluğu ne oldu? dokuz mu? Evet. dokuz çarpı bu köşegenin uzunluğu üç artı on ikiden on beş bölü iki. Aradaki açının sinüsü. Sinüs doksan bir olduğu için yazmaya gerek bile yok. O da ne? Bakalım dokuz. Evet on beş. E, ne yaptı? yüz otuz beş bölü iki birim kare mi alanım? Evet. Ok mu? Ok. Güzel. Bunu da attım. Gitti. Şimdi geldik buraya. E, F, G ve H orta noktalar olmak üzere arkadaşlar. Şöyle bir şey yapıyoruz. Bu orta noktaları birleştiriyoruz. Şunu da şöyle birleştirdim. Bunu da böyle birleştirdim. Şekil olarak biraz kötü çizmiş olabilirim ama şunlar birbirine paralel olur arkadaşlar. Bu da buna paralel olur ve E, F, G, H ne olur? Şurası şu üçgen, yani bir tane elimize paralel kenar geçer. Ve şuradan şöyle hatta kırmızıyla çizelim. Şuradan aldığım uzunluk, şuradan da köşegenler şöyle birleştirelim. Şurası alfa ise buralar alfa ya da yüz seksen eksi alfa. Burası yüz seksen eksi alfa ise burası da alfa olur. Olur mu? Evet. Gelelim ikinci şekilde diğer özelliğini verelim. Hatta bunu da kırmızıyla çizelim. Şöyle çizdim. Hatta dik olsun bunda da. Eğer dik ise buradan arkadaşlar şöyle şuralar hepsi, tabii onu belirtelim bunda da. Yani şuralar bulundukları kenarların orta noktası olmak üzere. Eğer orta nokta değilse zaten böyle bir şey söyleyemeyiz. Dik ise şöyle diyelim K, L, M, N dediğimiz dörtgen herhangi bir dikdörtgen olur. Ve şu A C uzunluğum arkadaşlar, A C uzunluğuma A C uzunluğum iki A ise burası arkadaşlar her zaman buraya paralel olur. A C uzunluğum burası da A kadar olur. E burası da paraleldi. E o zaman K L uzunluğum da A kadar olur. Ne zaman tabii ki buralar yine aynı şekilde iki eş parçaya ayırıyorsa, değil mi? Evet. Gelelim diğer arkadaşa. D B uzunluğuna da arkadaşlar eğer iki B dersek burası ne olur?
B kadar olur. Burada B kadar olur. O zaman A C uzunluğuna iki A dedik. D B uzunluğuna da güzel arkadaşım iki B ise çevre çevre K, L, M, N ne olur? B, B, A, A. O zaman çevre K, L, M ne olur? iki A artı B mi olur? Süper. Artı devam ediyoruz. Alan A, B, C, D alan A, B, C, D eşit olur. Buradaki sonradan çizdiğimiz dikdörtgen veya paralel kenar fark etmez. Alanı iki katıdır. A, şey K, L, M, N'nin alanının iki katıdır. Yani burası şu çizdiğimiz dörtgen alanı S kadar ise büyük dörtgenimizin alanı nedir? Burası S ise burası ne olur? Doğal olarak iki S olur. Bir tane daha çizelim bununla ilgili. Şöyle, şöyle dörtgeni şöyle çizdim. Arkadaşlar buradan yine orta noktalar olmak üzere şöyle bir tane. Bunda paralel kenar olsun. Arkadaşlar buranın alanı S bir. Buranın alanı S iki. Buranın alanı S üç. Buranın alanı S dört dersem S bir artı S iki artı S üç artı S dört doğal olarak burası ne olacak? S bir artı S iki, S üç artı S dört olur. Bu bir. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar karşılıklı köşegenlere sıkıştırılmış alanlarımız, yani S bir burada ne var? S iki, S bir artı S iki, S üç artı S dörde eşittir. Ok mu ok. Bu kısmı çok iyi anlıyorsun arkadaşlarım. Bununla ilgili onlarca soru çıkabilir. Diyelim. Bunu atalım. Şimdi diğer özelliğimiz, bu kaçıncı özellik? Dördüncü mü? Beşinci özellik. Her neyse. Burada da arkadaşlar karşılıklı şöyle alanlarımız S bir, S iki olmak üzere S bir ile S üçün çarpımı eşittir S iki ile S dördün alanının çarpımına eşittir. Ne olsun burası? sekiz, burası dokuz, burası mesela altı iken burasını sordu. altı çarpı x eşittir sekiz çarpı dokuzdan yetmiş iki. Buradan ne gelir? X dediğimiz alan ne olur? on iki mi? Evet. Diyelim bu soruya bakalım. Burada ne diyor? Buraya otuz derece vermiş. A B C dörtgen. E B uzunluğumuz neresi? Şurası. O zaman E B uzunluğumuz üç K ise D E uzunluğumuz neresi? Şurası iki K kadar. Şimdi şu üçgeni şuradan kapat. A B D üçgenine odaklan. Öğretmenim üç K'ya üç S diyebilirim. Buraya iki K'ya iki S diyebilirim. Oldu mu? Oldu. Sonra A B uzunluğumu sekiz vermiş. A B uzunluğumu burayı sekiz vermiş. Tamam. A C uzunluğumu ne vermiş? on iki. Burası on iki imiş. Tamam. Gelelim. Ne yapalım?
üç K'ya buraya da üç A diyelim. Buraya iki K'ya iki A diyelim. Başka ne biliyorum? Ha, şurayı kapatırsam şu kısmı, şurayı biliyorum. on iki çarpı sekiz bölü iki aradaki açının sinüsü bir bölü iki bana A B C üçgeni sinüs alan teoreminden A C B üçgenini bulabilirim. O da ne yaptı? iki kere ikinin dört. Bunu götürdü iki. yirmi dört mi? Evet. yirmi dört dediğim üç S artı A'ya eşitti. Yani S artı A dediğimin alanı ne çıkar? sekiz. Gelelim bizden ne istiyor? Alan A B C D yani iki, üç daha beş S artı beş A istiyor. Ben biliyorum ki S artı A sekiz, beş çarpı sekizden tüm alanım nedir? kırk mı? Evet. Ok mu? Ok. Bakın burada da iki ile üç çarpımı altı A S eşit ne? iki ile üç çarpımı altı A S mi? Evet. Buradaki özelliği sağlıyor mu? Sağlıyor. Süper. Dedik. Bunu da atalım. Gitsin. D K C şu üçgen yani taralı kısımlar birbirine eşit ve kaç birim karedir diyor. Ha, o zaman buraya A dersem buranın alanı da A olur. E karşılıklı o zaman A çarpı A'dan A kare eşittir yüz sekiz. A ne çıkar? otuz altı çarpı üç altı kök üç mü alanım? Evet, bitti. Bu kadar basit. Bakın az önce verdiğimiz özellikler ne diyor? Diyor ki burası dokuz, burası on beş. dokuz, on beş ise buraya A B dersem A artı B eşittir yirmi dört. Öyle mi? Evet. dokuz, on beş toplamı yirmi dört. yirmi dört burası. yirmi dört de burası kırk sekiz. O zaman burası da kırk sekiz birim kare mi? E, F, G, H soruyor. O da ne çıktı? Bakın özelliği bilirsek ne kadar kolay. Değil mi? Evet. Yapıştır geç. Yine A B C D üçgen demiş. E, F, G ve H bulundukları kenarların orta noktası. Bakıyorum. Evet, sıkıntı yok. A C'yi on vermiş. B D'yi on altı olarak vermiş. K, L, M, N. N alanı mı istiyor? Tamam. Köşegenlerimiz ne? Hop şurası. Güzel arkadaşım on. B D N on altı. Bölü iki aradaki açının sinüsü neymiş? altmış. Kök üç bölü iki mi? Evet. iki kere iki dört. Sadeleştir dört. Ne çıktı? kırk kök üç. Büyük dörtgen kırk üç, kırk kök üç ise küçük üçgen yarısından yirmi kök üç müdür? Evet. Hatta ne dedik? Şurası arkadaşlar altmış ise şuraya yüz yirmi derim. E öğretmenim burası on ise özellikten burası nedir? beş. Öyle mi? Evet. E o zaman burası kaçtı? on altı. O zaman burası da sekiz. beş çarpı sekiz Bölü iki çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüsü altmış, yüz yirmi ne? O da kök üç bölü iki. Ne yaptı? Şunlar gitti. beş kere sekizin kırk bölü dörtten ne yaptı? Dur bakalım. beş çarpı sekiz. Ha, o zaman ne? Şurayı sadece bulmuş oluruz. Burasını yapalım. iki kere iki dört. Burası iki. on kök üç. Paralel kenarda arkadaşlar bir tane paralel kenar çizelim. Paralel kenar konusunu anlatırız tekrardan. Şurayı aslında buluyoruz. Şu bölgeyi. Burası ne çıktı? on kök üç. on kök üç. E o zaman burada yarısı on kök üç. Tüm alanımız yine ne çıkıyor? yirmi kök üç mü? Evet. Do you understand me? Yeah. At gitsin. Ne diyor? altı sekiz vermiş. D E uzunluğu. D E neresi? Burası üç K diyelim. E B uzunluğumuz şurası iki K dedik. Sonra A C uzunluğumuza bakalım. Bakın A C uzunluğumu biliyorum. Değil mi? A C uzunluğum altı, sekiz, on. A C yazalım. on mu? Evet. A C'yi de on santim olarak biliyoruz. Sonra A bana tüm alanı soruyor. O zaman üç K'yı ve iki K'yı boşuna vermemişler. Burası üç A ise arkadaşım burası iki A. Aynı şekilde burayı kapatırsam tepe noktası C olmak üzere üç K'ya üç B. Buraya da ne diyebilirim? iki A derim. Tamam mı? Tamam. Şimdi ne yapıyorum? A, D, C üçgenin alanı bulalım. altı çarpı sekiz bölü ikiden oranın alanı nedir? yirmi dört mü? Evet. Yanisi üç A artı B dediğimiz yirmi dörtmüş. Her tarafı üçe böldüğümde A artı B neydi? sekiz. Aynı şekilde bana neyi soruyor? üç, iki daha beş. üç, iki daha beş. Şurası üç B, üç B olur tabii ki. Yanlış yazmışız. A artı B soruyor. E, A artı B zaten sekizde. Az önceki sorunun aynısı oldu. beş çarpı sekizden tüm alanım nedir? kırk mı? Evet. At gitsin. Ha, burada özel bir çizim mi var? Ne demiş? Tırın tırın. Aa, burası dikse bak güzel arkadaşım. Şuradan çek. Çektim mi? Şimdi burası dik. İsimlendirme yapalım. A, B, C, D. Hatta şu dışarıda kalan dikliğe D diyelim. A, B, C, D bir dörtgen ve orta köşegenler ne olmuş? Dik kesişmiş. O zaman buraya M dersem M'in karesi artı altının karesi eşittir. dördün karesi artı sekizin karesi mi? Süper. Gördün mü? Gördün. Burası ne yaptı? on altı, altmış dört daha seksen. M kare otuz altıyı attım o tarafa. M kare eşittir. Ne yapar? kırk dört mü? Bakalım doğru mu? Evet, kırk dört. M ne diyelim? iki kök on bir mi? Tamam, fark etmez. Zaten Burada ne olacak? ikinin karesi artı x'in karesi eşittir m'in karesi. O da neydi? kırk dört. X kare eşittir kırktan. X ne çıktı? O da iki kök on mu? Evet. Anlaştık mı? Süper. Neyi soruyor bana burada? Tırın tırın tırın. Ha. Alan A, B, C, D'yi sorsun ya da onu soruyordu herhalde. Diyelim arkadaşım burası kaçtı? Tık altı. Bakın kenarları ne yapmış? Ortalamış. E o zaman buradan devam ettir mübarek. Sen de tam şuradan kesecek şekilde kenarı iki eş parçaya böl. Burası dört ise burada dört. Burası altı ise burası da altı. Nedir? Bir dikdörtgen dört çarpı altıdan tüm alanın burası nedir? Yani E, F, G, H. Ne çıktı? yirmi dört. E, tüm alan ne olur? iki katından kırk sekiz mi? Evet. Bunu da at gitsin. Dörtgenlerde zaten pek bir şey yok dedik ve arkadaşlar burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.